Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız. Tekrardan merhaba, bu ikinci videom. İlk videomu çekerken bir YouTube kanalım yoktu ve çok şükür YouTube kanalımı açmış bulunuyorum. Aslının Günlüğü. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Dünkü ilk videomuzda zincir çekmeyi göstermiştim. Bugün ise ikili trabzan ve üçlü trabzan göstereceğim. Bu konuyu geçenki videoda da konuşmuştuk arkadaşlar. Örgü örmeye en baştan başlayacağız diye. Baştan başladık. Zincir çekmeyi diğer videoda ayrıntılı anlattığım için bunu da şey yapmayacağım. Şimdilik anlatmayacağım. Evet, şu anda zincirlerimizi çekelim. Böyle çek, pardon. Tığımızı kendi etrafında çeviriyorduk. İlmeğin içinden geçiriyoruz. Sıkılıyoruz. Zincirlerimizi çekelim arkadaşlar. Dediğim gibi gevşek olacak. Ve ikili üçlü trabzan yapacağız. Bu arada arkadaşlar dışarıdan da sesler geliyor. Bazen dikkatim dağılıyor. Şöyle. Bu kadar yapsak olur herhalde. İlk 3 zincirimi şöyle yapayım. Görebiliyorsunuzdur. 1, 2, 3. Üçüncü zincire batıyorum arkadaşlar. Ve ikili trabzan yapacağız. Bu tümden örülen battaniyelerin zeminini oluşturuyor. Şöyle ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle ilkini çıkarıyorum. İlk iki tanesini çıkarıyorum. Tekrardan tığın başına doluyorum. Ve diğerlerinin içinden geçiriyorum. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Tığın başına doluyoruz. Hemen yandaki zincirin üzerine batıyoruz. Başını dolayıp tığ içinden geçiyoruz. Bakın arkadaşlar. 4 tane ilmek görünüyor şu anda tığın üzerinde. 4 tane. Bunun ikisinden çıkarıyoruz ilk başta. Sonra tekrardan tığın üzerine doluyoruz. Ve diğer ikisinden de çıkartıyoruz. Tekrar başını doluyorum arkadaşlar. Yandaki zincire geçiyorum. Pardon. İlk iki tanesini çıkartıyorum. Tekrar başını doluyorum. Diğer ikisinden de çıkartıyorum. Birkaç tane yapayım arkadaşlar, böyle fikir amaçlı olsun.
Şöyle. Arkadaşlar bu yaptıklarımız tığ işinin ilk temelleri. Yani zincir çekmeyi, trabzan yapmayı bilmeyen bir kişi tığ örgüsü yapamaz. Tekrar ipimizi doluyoruz. Yandaki zincire batıyoruz. İlk ikisini çıkarıyoruz. Sonra tekrar başını dolayıp diğer ikisini çıkartıyoruz. Birkaç tane yapayım arkadaşlar. Sonra üçlü trabzan yapacağım. İki tane, diğer iki tane. İpimi doluyorum. Batıyorum. İki tanesini çıkartıyorum. Sonra diğer başını doluyorum ve diğer ikisini çıkartıyorum. Elinizi çok sıkmayın arkadaşlar. Yani tığın olduğu yer şöyle sıkı olmasın. Sizi çok zorlar. Şöyle gevşek bırakın. Şöyle olsun. Yani tığınız içinde rahatça hareket edebilsin. Tekrar başını doluyorum. Son kez gösteriyorum arkadaşlar. Üçlü trabzana geçiyorum. İki tanesini çekiyorum. Sonra diğer iki tanesini çekiyorum. Araya bir zincir çekelim. Yani şöyle bir şey diyeyim. Bu ikili trabzanla bir battaniye örebilirsiniz. Mesela batik, akıllı ipler diyorlar ya, ebruli desen. O iplerden alıp sadece böyle ikili trabzan git gel. Tabii şu altındaki zincir kısmını biraz daha büyük yapacaksınız. Mesela 90 santim ya da 1 metre, 100 santim değerinde, ölçüsünde bir zincir çekeceksiniz. Ve onun üstünde bu ikili trabzanları git gel git gel yaparak sadece böyle battaniye bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tekrardan tığımızı doluyoruz. Bunun iki şekli var, göstereceğim size. Şu bir tane zincir atlayayım fark edebilin diye. Birincisini böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Gösteriyorum şu anda. Bunun adı üçlü trabzan. İlkinden çıkarıyorum. Tekrar başını doluyorum. İkisinden çıkarıyorum. Sonra tekrar başını dolayıp son ikisinden çıkarıyorum. Bu üçlü trabzan arkadaşlar. İlk yaptığımız ikili trabzandı. Boyunu da zaten görüyorsunuz. Bu daha uzun. Üçlü trabzan daha uzun. Tekrar ipi doluyorum. Yandaki zincire batıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. İlk ilmekten çıkardım. Tekrar başını doluyorum. İki ilmekten birden çıkardım. Tekrar başını doluyorum ve son iki ilmekten çıkartıyorum. Üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar şu anda. Başını doluyorum. İlkinden çıkartıyorum. Diğer ikisinden çıkartıyorum ve diğerinden çıkartıyorum. Bir de şöyle var arkadaşlar. Şöyle de yapabilirsiniz. Üçlü trabzan için diyorum. Bir tane başını doluyoruz ya. Bir tane değil de şöyle bir tane daha dolarsanız şöyle iki tane dolayacaksınız arkadaşlar. Böyle de üçlü trabzan olabilir. Hemen yandaki zincire batıyorum.
2 tane çekiyorum. 2 tane çekiyorum. Bir saniye. Sonra tekrar 2 tane çekiyorum. Böyle de olabilir. Bunu tek doladım arkadaşlar. 1, 2, 3. Yani 3 tane de çıkarıyorsanız üçlü trabzan arkadaşlar. 4 ilmeği 2'de bitiriyorsanız ikili trabzan. Şöyle göstereyim. Şu başta yaptığımız şunlar ikili trabzan. Şuradakiler şöyle yapayım. Üçlü trabzan. Boylarından da zaten anlamak mümkün arkadaşlar. İkili ve üçlü trabzan. Şu anda arkadaşlar zincir çekmeyi, ikili trabzanı ve üçlü trabzanı öğrendik şimdiye kadar. Ve bu bildiklerinizle bile en ufak bir battaniye yapabilirsiniz. Şöyle tekrardan ben son kez bir üçlü trabzan göstermek istiyorum size. 1, 2, 3. 3 de çıkarıyoruz arkadaşlar. Son kez yapayım. 1, 2, 3. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu kadar basit. Zincir çekme, ikili trabzan ve üçlü trabzan. Dikkatlice izledikten sonra yapamayacak hiç kimse yok. Çok ciddi diyorum, yapamayacak hiç kimse yok arkadaşlar. Hepiniz yapabilirsiniz. Örgü örmek isteyip de bilmediği için cesaret edemeyen arkadaşlar dikkatlice dinledikten sonra, bu videoları izledikten sonra örgü öremiyorum, yapamıyorum diyebilen kalmayacak. Yani hiç kimse böyle bir şey diyemeyecek arkadaşlar. Bu videomda sadece ikili trabzan ve üçlü trabzan üzerine olsun. Umarım anlatabilmişimdir. İkiliyi ve üçlüyü. Bakın şöyle tutunca, şöyle daha yakından tutayım. Boylarından bile anlıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten şöyle, şu anda daha net. Böyle anlaşılabiliyor. Böyle tek tek adım adım ilerleyeceğim arkadaşlar. Amaç size öğretebilmek, bildiklerimi size aktarabilmek. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir hatam yanlışım olduysa affola. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.